Şimdi sunum tabağımı hazırlamaya geldi. Üzerlerine birazcık Hindistan cevizi koyup süsleyelim. Afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar. Şimdi şambali tatlısı tarifi vereceğim size, pekmezli. Şimdi bunun tarifi için malzemeleri sayıyorum. Malzemelerimiz yarım fincan, kahve fincanı pekmez, bir bardak yoğurt, bir bardak şeker ve 500 gram da irmiğimiz var.
İrmik.
Bir de karbonat kullanacağız. Bir tatlı kaşığı da karbonat kullanacağız. Evet, malzemelerimizi sırayla koyuyoruz.
İlk olarak yoğurdumuzu koyuyoruz.
Evet, yoğurdumuzu kasemizin içine koyalım.
Evet, koyduk.
Evet, bir bardak şekerimizi koyalım.
Evet, şekerimizi koyuyoruz.
Evet. Yarım fincan pekmezimizi katalım.
Koyuyoruz.
Evet, içine iyice şöyle. Tamam. Bu da tamam. Şimdi ne var?
İrmik.
İrmik.
İrmiğimizi döküyoruz.
Evet, tamamını boşaltıyoruz. Hayır, elini çek.
Şimdi karbonattan bir kaşık koyacağım.
Bir tatlı kaşığı da karbonatımız var. Bunu da ekledik. Şöyle koyduk. Şimdi ben bunları güzelce karıştıracağım.
Ben karıştırabilir miyim?
Dur, ben birazcık karıştırayım. Sonra sen devam edersin, tamam mı? Hı, biraz kaldı. Şimdi kızım güzelce karıştırıyor. Şimdi güzelce karıştırdık, yoğurduk. Şimdi üzerini streç filmle kapatacağız.
Bunu buzdolabında akşama kadar, şu an saat 11, muhtemelen ben gece yapacağım bunu. Beklemesi gerekiyor. Gece pişireceğim. Saat tahminimce iftardan sonra pişiririm. Çünkü bu şambalimizi dinlendirmemiz gerekiyor. Bu ön dinlendirme. Bunu buzdolabında güzelce dinlendiriyoruz. Buzdolabımıza koy bakalım kızım. Evet. Bu akşam 8'e 9'a kadar pişireceğiz. O saatlerde pişireceğiz yani. Akşam 8-9 gibi, 10 gibi o saatlerde tahminimce pişiririm. Evet arkadaşlar, buzdolabında dinlendirdiğimiz şambali tatlısının malzemelerini bir elimle şöyle, biraz sert gibi olabilir. Zaten sert olması gerekiyor. Şöyle biraz elinizle böyle mıncıkladığınızda zaten o birazcık gevşeyecektir. Şimdi borcamımıza malzemeleri dökelim ve elimizle eşit bir şekilde yayalım. Ben borcam kullandım boyutlarda. Bunu güzelce şimdi tepsiye güzelce yayacağız. Yağlamış olduğum tepsiye güzelce serdim. Elimle bastırarak sonra düzleştirdim iyicene. Şimdi de dilimliyorum. Şimdi fırına. Bu aşamada siz dilerseniz yer fıstığı da koyabilirsiniz. Ama ben koymadım. Şimdi bu fırına gidecek. Fırın ısınırken ben de hemen şerbeti için malzemelerini hazırlamak istiyorum. Burada 3 bardak şeker var. 3 bardak da su koyacağım.
Ve kaynatacağım. Evet arkadaşlar, şambalimiz son hali. Böyle son hali demeyeyim, fırından çıkmış hali. Şimdi ben bir kat daha o pişmeden önce kestiğim yerlerden bir kat daha kestim. Şerbetimiz de hazır. İlk sıcaklıkları çıktı ve döküyorum. Evet. Evet, son hali bu. Görüntüsü bu. Şimdi şerbetin döküldü. Şimdi dinlendireceğiz. Biraz dinlendikten sonra yani gene bir 2-3 saat dinlensin. İyice şurubunu çeksin. Ondan sonra servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun. YouTube kanalıma abone olmayı, çağrı zilini açmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın. Şimdi revanimiz pişti, şerbeti döküldü. 2 saat geçti. Ben çocuklar parka götürmüştüm. Geldiğimde bu haldeydi. Eşimle büyük kızım bundan tadına bakmışlar ve çok beğenmişler. Öyle söylüyorlar. Şimdi bu şöyle tabağa koydum. Çok şahane. Şöyle de göstereyim. Görüyorsunuz. Şöyle şerbeti çok güzel oldu. Şahane bir tat. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi sunum tabağımı hazırlamaya geldi. Üzerlerine birazcık Hindistan cevizi koyup süsleyelim. Afiyet olsun.